Herkese merhaba, ben matematik öğretmeniniz Güven Göllüoğlu. iki bin yirmi dört K P S S hazırlık sürecinde gerek videolarımızla, gerek yayınlarımızla, gerek rehberlik çalışmalarımızla sizlerin yanında olacağız. Tüm Hoca Kafası ailesi olarak ekip arkadaşlarımla birlikte süreci başarılı bir şekilde geçirmeniz için sonuna kadar savaşacağız, mücadele edeceğiz ve sizlerle birlikte çok güzel etkinliklere imzamızı atacağız. iki bin yirmi dört K P S S'ye ister lisans düzeyinden girin, ister ön lisans, ister orta öğretim yani lise. Hiç fark etmez. Tüm videolarımız sınavlarla uyumlu ve YouTube kanalımızda yüklü. Ama biz bunlarla yetinmeyeceğiz. Biz daha fazlasını yükleyeceğiz. Ne yapacağız? Soru çözüm videoları, genel tekrar videoları, kamp videoları, daha bir sürü video çekeceğiz. Ve hepsini yakın bir zamanda kanalımıza yükleyeceğiz. Peki videolarla iş bitiyor mu? Hayır, yayınlarımızla da sizlerin yanındayız. Gerek video ders notlarımız, gerek soru bankalarımız, gerekse branş denemelerimizle ve daha bir sürü sürpriz yayınımızla süreç içerisinde sizlerle birlikte olacağız. Videolardan bahsettik, kitaplarımızdan bahsettik. Biraz da sınavdan konuşalım bence. En önemli aşama da zaten sınavın kendisi. Önümüzde bir süreç var. Bu süreci iyi bir şekilde değerlendirmek zorundayız. Bunun için de çok sistematik, planlı, programlı çalışma ihtiyacı duyacaksınız. İşte burada matematikteki otuz sorunun önemi de ortaya çıkacak. Her ne kadar sınava girdiğinizde Türkçe bizi zorladı, Türkçe yapamadık, vaktimizi çok aldı deseniz de Türkçe'de belli bir neti görüyorsunuz. Genel kültür kısmında tarih, coğrafya, vatandaşlık zaten isteseniz de e, ortalamanın altına hiç düşmüyorsunuz ve belli bir netin üstünde yapıyorsunuz çalıştıysanız eğer. Ama olay matematikte bitiyor. Çünkü matematik standart sapma itibariyle sizin puanınızı da coşturuyor. Matematikte ne kadar çok yaparsanız o kadar yüksek puanı hedeflemiş oluyorsunuz. Ama bizim dersimizin maalesef önemli bir dezavantajı var. Türkçeden hemen sonra siz Türkçe'de vakit kaybediyorsunuz. Türkçe'de oldukça ama oldukça fazla zaman harcıyorsunuz. Matematiğe gelince yoruluyorsunuz. Ama matematikte sürekli çıkan sorular ve belli formatın dışına çıkmayan sorularla karşılaştığınız için aslında büyük bir kayıp yaşıyorsunuz. Bunun için sistematik çalışmak zorundasınız. Bunun için planlı çalışmak zorundasınız. Bunun için de bol bol soru çözmek zorundasınız. Mesela matematikte yirmi yirmi bir ortalama yirmi yirmi bir soru çıkacak karşımıza. Bu matematikte çıkan sorular içerisinde konu başlıklarımız bunlar. Ama gelin görün ki burada temel kavramların içerisinde tek çift sayılar var, faktöriyel var, ardışık sayılar var. Banko sorusu gelir direkt veya diğer konuların içinde. Çözümleme Çıkar. yüzde yüz çıkar. Çözümleme ile ilgili soruları özellikle son dört beş yılda nerede soruyorlar biliyor musunuz? Ya harfli işlem olarak soruyorlar. İşte A B C altına üç B A yazıyor, topluyor, sonucu veriyor. Hadi bakalım A'yı B'yi C'yi bul diyor. Ama siz çözümleme yapmadan o harfleri tahmin ederek, rakamları tahmin ederek sonuca gidebiliyorsunuz. Ancak üç dört yıldır çözümleme ile ilgili sözel problem tarzında sorular geliyor ki bu soru tarzları problemlerin hemen öncesinde çıkıyor. Yani sayılar kısmının sonunda geliyor ve siz onu problem sorusu zannediyorsunuz. Problem sorusu zannettiğiniz için de üstünde durmayabiliyorsunuz. Ama basit, çok rahat çözebileceğiniz sorular. Bölme bölünebilme, EBOB, EKOK. Özellikle EBOB, EKOK'tan biraz korkuyorsunuz. EBOB, EKOK'tan uzak duruyorsunuz. ÖSYM de bunun farkında ki bir süredir EBOB, EKOK'la ilgili soru sormuyor. Ama bu sormayacağı anlamına da gelmiyor. Rasyonel ondalık sayılar banko, üstü köklü sayılar banko, eşitsizlik, mutlak değer, denklem banko, özdeşlikler, çarpanlara ayırma ve oran orantı diğer konuların içerisinde çıkabilir. Yardımcı konulardır. Çarpanlara ayırma ile ilgili rasyonel ifadelerin sadeleştirilmesine yönelik soru tarzları da karşınıza çıkabilir. Dönüyorum bu tarafa. Problemler, işte en önemli kısım burası ki biz problemlere yönelik özel bir çalışmada yapacağız. Problemleri nasıl düşünmelisiniz, nasıl yorumlamalısınız, nasıl çözüm yapmalısınız, denklemi nasıl kurmalısınız ve günlük hayatta ilişkili Günlük hayatla ilişkili. Hani diyorlar ya yeni nesil problemler. Aslında yeni nesil diye bir şey yok. Hikayesi güncel, öyle diyelim. Soru tarzlarını nasıl çözeceksiniz? Bununla ilgili de özel çalışmalar yapacağız. Sayı, kesir, yaş, iş, yüzde, hareket problemleri ile ilgili sorular banko gelecek. İş problemi burada biraz belirsiz. Uzun zamandır sormuyorlar ama sorulmayacağı anlamına gelmiyor. Sayı, kesir üç soru banko. Yaş bir soru banko. Bu aralar ÖSYM yaş problemlerinde çok güzel sorular soruyor. Yüzde, hareket birer soru banko gelecek. Kümeler bir sorumuz var. İşlem, fonksiyon, modüler aritmetiğin e, tekrarlı zaman problemleri diyelim ona çıkacak. Ama ama özellikle işlem ya da fonksiyon gelecek. Bu işlem ya da fonksiyonda, işlem ya da fonksiyonda değer bulma sorularıyla uğraşacaksınız. Permütasyon, kombinasyon, olasılık. Gene EBOB EKOK'ta olduğu gibi çoğu zaman sevilmeyen ama sorusu çıkan ve sorusu da gerçekten de çözümü kısa ve kolay olan sorular. Bunlardan da bir soru karşımıza gelecek. E, permütasyon, kombinasyon, olasılıkla ilgili genelde olasılık sorularıyla karşılaşacağız. Ama olasılık sorusunun içinde kombinasyon kullandırabilecek, olasılığın içerisinde permütasyon kullandırabilecek. Bitiyor mu bununla? Hayır. Hemen peşinde sayısal mantık sorularımız var. Sayısal mantıkla ilgili beş ya da altı tane soru gelecek karşımıza.
Çizgi grafiği, sütun grafiği, daire grafiği, tablo okuma. Yani tablo okuma ve grafik yorumlama kısmında yüzde doksan daire grafiği ile çalışacağız. Ama daire grafiğin yanına bir tablo koyabilir, daire grafiğinin yanına bir sütun grafiği koyabilir, daire grafiğinin yanına bir çizgi grafiği. Yani iç içe iki grafiği yorumlatabilir. Bu anlamda grafik soruları önemli. İki tane soru gelir eğer sorulmuşsa grafik sorularından. Şekil yetenek önemli. Özellikle son dönemde çıkan şekil yetenek soruları verilen şeklin içerisinde verilen kurala göre sayıların yerleştirilmesiyle ilgili olan sorular. Eğer gelirse iki tane soru da buradan gelir. Özel tanımlı sayı ve işlemler. İşte e, kafadar sayı, güvenli sayı, lider sayı gibi sayı türleriyle ilgili özel tanımlı sayılarla ilgili ve özel tanımlı işlemlerle ilgili soruyla da karşılaşabilirsiniz. Ve mantıksal muhakeme problemleri. Özellikle sayısal mantığın en önemli kısmıdır mantıksal muhakeme problemleri. Çünkü bir kural verir. Bu kural çoğu zaman yazarın uydurduğu bir kuraldır. Gerçekte matematikte olmayan işlemleri, olmayan oyunları tanımlar ve sizden bununla ilgili aşağıdaki soruları çözünüz deyip çözümlerini yapmanızı ister. Ve geometri. Geometride dört tane sorumuz var. Bu dört tane sorunun içerisinde üçgenler, dörtgen ya da çokgen, çember ya da daire, banko gelir. Yanına katı cisim ya da analitik geometriyi koyabilir. Dağılımımız bu. otuz tane sorumuz var ve bu otuz soru gerçekten de çok değerli. Hedefinize göre, bölümünüze göre, branşınıza göre, puan hedefinize göre içinden soru eleyebilirsiniz. Biraz önce söylediğim, özellikle bunlar çıkıyor dediğim konulara ağırlık vererek. Ama matematiğin en önemli özelliği şudur. Matematikte düzenli çalışmanız çok önemlidir. Bol bol soru çözmeniz, pratik yapmanız çok önemlidir. Bu anlamda nasıl çalışmanız gerektiğiyle ilgili de ekstra çalışmalarımız olacak. Onları da sizlerle paylaşacağız. Değerli arkadaşlarım, süreç zorlu bir süreç gibi görünebilir ama düzenli çalışırsanız, tekrar söylüyorum, yine söylüyorum. Belki de çok söyledim bunu ama gerçekten çok önemli. Tekrar düzenli ve e, sistematik çalışırsanız yapamayacağınız şey yok. Biz buradayız, sizin yanınızdayız ve sizlerle birlikteyiz. Her zaman da sınava kadar, hatta siz atanana kadar da sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. O zaman ne yapıyoruz? Videolara başlıyoruz. Kendinize iyi bakın.